Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft serverındayım. Par 72 adlı güzel bir haritadayım. Hemen rotama doğru böyle gideceğim, yani hiç ortaya falan yardırmayacağım. Bugün konum yok. Konum aslında benim ikinci veya üçüncü kanalım var mı ondan bahsedeceğim. Ama ilk önce bir 10 kişinin altında bazıları kalsın yani. Şöyle gideceğim hemen. Ben şuradaki chest alsaydım ya. Şuradaki tier 2'yu açtım. Tier 2'dan bir şey çıkmadı. Neyse yürü. Koş. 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 Kullandığım pek Huawei 64X65. Aşağıdan linkini bıraktım. Hop şöyle. Oha lan. Hiçbir şey çıkmıyor lan, bu ne? Oh. Hop şöyle gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz konuma başlayayım hemen. Arkadaşlar benim ikinci kanalım ve üçüncü kanalım var. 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 Ama vermek istemiyorum yani linklerini, prim yapmak istemiyorum. Kendi abonelerimle prim yapmadan onda da gelişmek istiyorum o kanalda da. Şöyle 8 1 yani onda da prim yapmadan kazanmak istiyorum. Yani prim yapsaydım şu ana kadar kanalımın linkini bütün videolarımın altına koymuştum yani. Prim yapmadan, Amerika gibi prim yapmadan güzel güzel o kanalı da geliştirmeye çalışıyorum ama bir kanalı bıraktım. Diğeriyle fazla ilgilenmiyorum. Oha! Kestim. What? Kestim mi? Oo! Elmas kılıcı kestim yalnız. Dur. Dur, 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 dur. Aman abi. Dikkatli ol abi, dikkatli, dikkatli. Şurayı bir yakayım. Şunları açacağım.
Tamam ya. Canımın doğsun, doğsun canımız. Adam yalnız güzel arkada yaptı. Ben de blokta başladım şöyle tak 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 tak. Yani sesim kötü geliyorsa hiç kusuruma bakmayın. Of şuradan. Buranın bug'ı çok güzel ya. Ben bir sağ tarafa bakıyorsun, bir sol tarafa. Hemen şöyle çıkacağım yani. Oh dur. Ya yattık. Okumuz var mı? Yok. Sesim kötü geliyorsa hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen şuradaki çatıyı da alacağım. Şuradan üstümüze böyle şeyler çıktı. Sesim kötü geliyorsa hiç kusura bakmayın yani. Hastayım çünkü. Hasta hasta video çıkarmaya çalışıyorum. Video çekmeye çalışıyorum yani. Şunu yiyeceğim. Bunu çekiyorum, hiç kusura bakmayın. Yani hastayım. <clears throat> Hasta oldum, buradan belli oluyor zaten. Burnumu çekiyorum. Ve sesim çok kötü geliyor. Hasta hasta sizlere video çıkarmaya çalışıyorum. Şöyle 3 3. Arkadaşlar benim ikinci, üçüncü kanalım var. Bakın. Hemen size konuyu anlatayım. İkinci kanalım Berat King. Onun ismini Introcu Berat yapacağım. Bekliyorum şu anda, Introcu Berat yapacağım onu. Diğer ismi de yani fake gibi ama oyun adası 2, onu kapattırdım. Şimdi bir tek Berat King ile Power Berat oyunda var. Hiç soy kanallarım yok yani. Şunu yer değiştirelim. Şöyle gidelim. Şuraya. Bu arada yapımız var. Kullandığım pek Huawei 64x64 pek umarım gibi çıkar yani. Buraya kadar anlatmışım. Buradan sonrasını bırakmam. Şöyle arkadaşlar bakın. Eğer elmas kılıçlı adam geldiyse setiniz ondan iyiyse şöyle. Mesela diyelim ki siz taş kılıçsınız, o elmas kılıç. Ama seti çok kötü. Sizin setiniz iyi. Hemen bakın blokite başlayın. Şöyle tık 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 tık. Blokite başlayayım. Ben blokite yendim o adamı. %100 makro demişsiniz bazılarınız. Ama makro değil yani. Jitter click tarzı bir şey yani. Ama çok hızlı tıklıyorum yani. Dünden beri çok hızlı tıklamaya alıştım.
O yüzden yani artık masa hayvan gibi son hızda ama diyorum gençler. Her neyse şuradan gideceğim. Dediğim gibi sesim kötü geliyorsa hiç kusuruma bakmayın, hastayım yani. Ablam da hasta, annem de hasta, herkes hasta, bir tek babam hasta değil. O yüzden bir kişi daha uyusun, video çıksın. Şunları alacağım. Gençler ister blok yapın, ister de düz vurun ama hızlı tıklayın veya jitter alın. Jitter, jitter, jitter. Yani Razer klavye olması yok. Razer mouse. En iyi Razer mouse o. AliExpress'te 63 dolar. 63 çarpı 3 eşittir 180 liralık bir şey. Yok, 189 dolar. Türk parasıyla 190 lira dersek 100 lira doğru olur. Şuradaki chest'i alacağım. Ay, buradaki double chest'leri çok seviyorum ben ya. Şu haritalarda double chest'ler oluyor ya. Bir sağ tarafa bakıyorsun, bir de sol tarafına bakıyorsun. Hop şuna. Yani gençler hastayım yani, sesim kötü geliyorsa hiç kusuruma bakmayın. Evet, sesim hiç gelmiyorsa müzik eklerim sonra yani, o da iyidir. Yani candır müzik. Müzik candır, gerisi heyecandır. Tamam. Böyle güzel bir dakika V tuşu çıktı. Ay anladım. Gençler bir. Aha. Bir dakika sonra deathmatch başlıyor. Gençler dediğim gibi 3 tane kanalım vardı. Birini kapattırdım. Ona da skill. Şimdi 2 tane yedek kanalım var. Biri Berat King. Bunu introcu Berat yapacağım. Diğeri de Power Berat oyunda. Onda da bu kanalı bıraktım ama onunla devam edeceğim. Öbür hep onlara güzel Minecraft videoları atacağım. 10 saniye kadar şu yapılı da yiyeceğim. Umarım adam bizden güçlü değildir. Çünkü kazanak ve video çıksın. Onu istiyoruz. Umarım video uzun sürmez. Bu arada bu videoyu Bandicam'la çekiyorum. Crack Bandicam, Bandicam candır, gerisi heyecandır diyoruz.
Şunu yiyorum. Yedim. 10 saniye sonra başlayacak. Dur bakayım. Benim okum yok. Şuradan kaçacağım yani. Hop. Hemen okuyacaktı o kardeş. Tak tak tak. Oha, makro makro makro. Vallahi makro. Yeminle makro ya. Allah Kur'an çarpsın ki makro bu şerefsiz. Şerefsiz, sana makro kim öğretti lan? Orospu çocuğu. Amık evladı ya. Gel lan buraya. Evlat. Mal biftekle öldürecekti beni ya. Olsun, yine de deathmatch kaldık. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.